Gecenizi huzurla kapatmak ve maneviyatınızı güçlendirmek ister misiniz? Efendimizin uyku rutini bize rehberlik ediyor. İşte onun geceyi nasıl değerlendirdiği. Uyumadan önce ellerine tesbihini alır ve şöyle zikrederdi: 33 kez Sübhanallah, 33 kez Elhamdülillah, 34 kez Allahu Ekber. Bu tesbihat kalbe huzur verir, manevi bağlarımızı güçlendirir ve gecemizi bereketlendirir. Ardından uyumadan önce 3 Felak, 3 Nas, 3 İhlas ve 1 Fatiha suresi okuyarak kendisine rukiyesini yapardı. Bu, geceyi her türlü kötülükten ve zarardan koruyan bir kalkandı. Efendimiz, Mülk suresini kabir azabından korunmak için, Vakia suresini ise bereket ve rızık için okumayı tavsiye ederdi. Sonrasında, her zaman sağ tarafına yatmayı tercih eder ve şöyle dua ederek uykuya dalardı. Allahümme bismike emûtü ve ahya. Efendimizin sünnetini hayatımıza almak, ruhumuza huzur, hayatımıza bereket katacaktır. Siz de bu rutini deneyerek gecenizi daha anlamlı hale getirebilirsiniz.